Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın merak ettiği bir konu, okullar ertelenecek mi yoksa okullar 1 Mart'ta kesin olarak açılacak mı? Aslında sizlere tam olarak ihtimallerin hepsini anlatmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Tabii ki en önemlilerden biri bildirim. Ve aynı şekilde şunu da söylemek istiyorum. Önemli açıklamalara bakacağız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar, yapılan açıklamalara göre il bazında muhtemelen okullar açılacak. Yani zaten baktığımızda köy okullarda köy bazında açılıyor diyebiliriz. Yani eğer o köyde vaka sayısı yüksekse o köyde okullar yüz yüze eğitime kapanacak zaten, biliyorsunuz ki. Yani aynısı bu şehirlerde de ilçelerde de aynı şekilde olacak 1 Mart'tan itibaren. Eğer diyelim 1 Mart'ta okullar başladı ama İstanbul'da başladı, Ankara'da başlamadı okullar. Yani böyle bir durum olabilir. Şu anda nasıl köyden köye durum değişebiliyorsa vaka sayısına göre, aynı şekilde ilden ile veya ilçeden ilçeye de vaka sayısına göre okulların açılması değişebilir. Diyelim İstanbul'un bir ilçesinde vaka sayısı düşük, okullar açıldı ama İstanbul'un bir ilçesinde vaka sayısı yüksek, orada okullar açılmayacak. Bir diğer yandan Ankara'da dediğimiz gibi bir ilçede vaka sayısı düşük, orada okul açılır ama bir ilçede vaka sayısı yüksekse orada açılmaz. Bu tamamıyla sizin yaşadığınız yerin vaka sayısına bağlı ve zaten pazartesi gününden itibaren Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamaya göre de illerin son 7 günlük vaka sayısı yayınlanacak. Yani zaten oradan hangi illerde vaka sayısı yüksek, düşük hepsini göreceğiz. Biz de sizlere bununla alakalı ayrıntılı bir video yapmak istiyoruz. O yüzden kanalımıza da abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Videomuzun da sonuna geldik. Sizleri son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.